Aga video çeksene benim telefonda git.
Oha! Bismillahirrahmanirrahim.
Bununla gitsene bununla.
Ben de gideceğim.
Oğlum çok derin.
Aga
Ben de gideceğim.
Ah. Aga gel buraya gelmeyin.
Aga bunu aga şunu alıp baksana.
Çöpü geri atsana. Çöpü ver çöpü.
Ben de bakacağım.
Oğlum.
Buğra şu benim telefonu alıp baksana.
Kapı gibi bir şey var. Dur.
Ben de bakacağım.
Bunu
Harbi mi?
Kapı değil de yani taş.
alıp baksana.
Aga şunu alın. Bunun burada ne iş var abi?
<laughs> Fakirliğimiz şey olsun.
Böyle gidiyor dayı.
Aga düz tut da iyi göreyim.
Ben de bakayım mı?
Düz tut.
Onunu satayım, su falan var ha. Bildiğim buraya tünel kazmışlar.
Ama çok örümcek var ya. Sırf o yüzden girmiyorum ya.
Örümcekleri de oraya koyan biri vardır kanka.
Oğlum.
Ya bak.
Vardır abi.
Aa akrep mi lan o?
Yılan.
Abi görmüyor musun? Bak özel taş var.
Yılan var ha.
Aa şuradan gidiliyor. Lan o ne?
Neydi lan?
Aga çek video çek. Orayı da çek.
Dur dur.
Merak ettim.
Bak şurada arada bir şey var ama videoda gözüküyor mu bilmiyorum.
Tamam gel kanka gel.